Şimdi Perkins motorumuz, müşterinin şikayeti arada bir yağ lambasını yakıyor. Son iki üç gündür yağ lambasını yakıyor diye geldi şikayetimiz. Yağ pompasının plastik emiş borusunda çatlaklar oluşmuş. Gördüğünüz gibi. Bakın. Böyleydi bu. Şu şekil çıktı yerine montajlı. Çatlaklar oluşmuş. Karter alttan darbe almış. Makine son saatte yatak sarmış. Şurada gördüğünüz gibi. Krangı çek. Yağlama deliğini tıkamış.
Umurumda var ya sen de mi ya?
Yatak sarmış. Yeni krank sipariş verdik. Burayı çek. Yeni yağ pompası. Yeni krankımızı taktık. Motorun montajına devam ediyoruz. Yani burada demek istediğim olay şu. Motor yağ lambası yandığı zaman kesin bir şey vardır. Tamam, müşür arızalı olabilir. Müşürümüz arızalı olabilir ama işi riske atmamak için motor yağ basıncını kesinlikle ve kesinlikle ölçtürün. Kesinlikle ve kesinlikle.